Merhabalar.
Merhaba.
Buyurun şöyle alalım.
Şuraya da atıyorsun. Bir dakika. Şuraya atıyorsun. Şimdi otur sen. Abimiz gelsin. Siz de şuraya atın.
İmza mı?
Evet. Tanık olarak buraya bir imza atın. Şu alta bir tane imza atın. Bir de ismini el yazısıyla yazın kardeşinizin yerine, kardeşinizin ismine. Şimdilik burada işimiz tamam. Size sormak istediğiniz, aklınıza takılan, merak ettiğiniz herhangi bir şey var mı? Bir kere rahat olalım, hayırlısını dileyelim.
Amin, amin.
Bakın burada gördüğünüzün 10 katı insan sizin için çaba harcıyor. En önemlisi, en önemlisi gencecik bir insan aniden hayatını kaybetmiş.
Allah herkesten razı olsun.
Hiç tanımadığı bir insana bir bağış yapmış.
Aynen Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Ama burada önemli olan sizin kendinizi iyi hissetmeniz, iyiliğe kavuşacağınıza inanmanız.
İster istemez biraz heyecan, biraz şey oluyor hocam.
Tabii ki heyecanlısınız yani.
Ani
Heyecanlı olmanız çok normal.
Harun Bey,
Çok özel bir şey bu.
Çoktandır beklenen bir şeydi yani. Böyle bir haber hani gelince ister istemez biraz
Aha. Tabii siz burada 2012'de gelmiştiniz. Kaç yıl oldu?
bayağı oldu. İşte 10 sene, 11 sene, 9 yıl.
8, 9 yıl oldu. Biz 9 yılda siz 5. yapacağımız kol naklisiniz. Arada 5 tane yüz nakli yaptık, 4 tane kol nakli, siz 5.
Hayırlısı.
olacaksınız.
Hayırlısı inşallah hocam.
Hepsi, hele son yaptığımız ameliyatlar son derece başarılı, hastalar son derece sorunsuz.
Allah utandırmaz.
Hele ki sizin sadece bilekten olduğu için bu süreç daha da kolay olacak diye düşünüyoruz. Çünkü onlar dirsek altındandı. Her şey yolunda gideceğine biz inanıyoruz. Siz de inanın lütfen.
Amin. Tabii inan önce o.
Biz sizin için gerekeni yapacağız. Siz de bizim sizden beklediklerimizi yerine getirirseniz her şey yolunda gider.
Çok teşekkür ederim. İnşallah hocam.
Bak bir sürü gencecik arkadaşlarımız sizin için çalışıyor.
İnşallah çok. Hepsine teşekkür ederim. Allah herkesten razı olsun. Hepsinden razı olsun.
Peki aklınıza takılan sormak istediğiniz bir şey var mı şu anda?
Geçer geçmez radyonun çıksın.
Ama herhangi bir sorun.
Bir şey yapalım. Odanın şimdi kanları falan gitti değil mi şimdi?
Evet hocam. Evet.
Kan sonuçları hızlıca çıksın.